DÜDE öğretmen adayları için çalıştay düzenlendi. Bile Üniversitesi Ziya Gökalp Eğitim Fakültesi Koordinasyonunda Yabancı Diller Eğitimi Bölümü tarafından İngilizce Öğretmenliği Bölümü öğrencileri için çalıştay düzenlendi. Amerikan Büyükelçiliği Regional English Language Office yöneticisi ve aynı zamanda eğitim ataşesi Roger Cohen tarafından verilen eğitim, 3. ve 4. sınıftaki öğretmen adaylarının ve İngiliz dili eğitimi Amerika Birleşik Devletleri öğretim elemanlarının katılımıyla organize edildi. Aynı gün içerisinde iki farklı oturum üzerinden tamamlanan etkinlik sonunda katılımcılara sertifikalar verildi. Sertifika töreninde konuşan Ziya Gökalp Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Giray Topal, bu tür etkinliklerin öğretmen adaylarının mesleki gelişimlerine olan katkısına vurgu yaptı. Yabancı Diller Eğitimi Bölümü Başkanı Profesör Doktor Nilüfer Bekleyen ise, ana dili İngilizce olan bir eğitmenin yer aldığı bu gibi etkinliklerin yabancı dil öğretmen adayları için ayrı bir motivasyon kaynağı olduğunu söyledi. Çalıştay sertifikaların dağıtımı sonrasında çekilen hatıra fotoğraflarıyla sona erdi.